Onlar Damla ile iki Damla şey gittiler. Luna Park'a gittiler. Biz de Hak'tan da babasının yanına geçtik. Orada oturduk öyle. Bugünün böyle geçti yani. Bugünün durumu buydu. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Bugününüz nasıl geçti? Ahmet Eroğlu hoş geldin, sağ ol. <laughs> Sen ne yapıyorsun Ahmet Eroğlu? <laughs> Reis büyüksün. Oo. Saçım niye ıs ıslak diye böyle var ya. Arkadaşlar bu arada TikTok'a video attım. üç yok, bugün dört tane video attım gene. Aktiflik eşittir Efe. <laughs> Evet. Tatil ne oldu? Tatil şöyle oldu. Sık sık bizi bir arada görebilirsiniz şu sıra. Tatilde şöyle bir şey oldu. Ertelendi gibi bir şey oldu ama şu süreçte sık sık beraber olacağız. Güzel videolar gelecek. Bugün Hak'tan mesela YouTube videosu çekti. Güzel bir video bence. <laughs> Güzeldi yani video. Sizin seveceğiniz bir video olur diye düşünüyorum mesela yani. Bu arada da bu kaç gündür editler falan çıkıyor karşıma. Güzel editler yapıyorsunuz. Devam böyle. Gördüm yani, editlerinizi görüyorum. Bazen elim mesela şey oluyor, tekrar paylaşa tık diye basıyor yanlışlıkla ama yanlışlıkla oluyor arkadaşlar. Öyle. Bunun dışında da ekstra güzel de projeler var yani şu an aklımızda. Öyle. Her şey TikTok'tan ibaret değil sonuçta. Burada sizinle beraber olmak için bir şey yapıyoruz. Sizinle bir arada olmak için. Yoksa her şey TikTok'tan ibaret değil yani. Genel olarak da iş hayatı da var. Haktan'ın oyunculuk hayatı var mesela. Benim ticaret hayatım var. Öğrencilik hayatımız var hepimizin. Burada sizle eğlenceli vakit geçirebilmek için bir şeyler yapıyoruz biz de. Hani sizi eğlendiriyoruz, sizi güldürüyoruz. Mustafa'dan ah, Ejderha. Evet. Bu adam ne diyor diyeceksiniz ama bu adam genel bir konuşma yapıyor şu an size. Bilgi veriyoruz öyle. Ama hepinizi çok seviyoruz yani. Bugün de birkaç yorum gördüm. Haktan soğuktu falan. Öyle bir şey yok. Haktan gayet enerjik bir adam. Yani Haktan'dan enerjini göremezsiniz, öyle söyleyeyim size. Çünkü güne erken başladık. Haktan da geç uyudu. Yani hepimize uyku çöktü. Benim hatta gözlerime bakarsanız gözüm kızardı yani uykusuzluktan. Ben burada aktif olmak için, sizle beraber olmak için yayın açtım yine ama. Öyle bilgilendirmek istedim. Çünkü evde uzun bir yayın yapamıyorum. Şu an yapıyorum. Sağ ol Mustafa. <laughs> Öyle. O zaman ne yapalım? Birilerini mi alalım, chatten mi gidelim?
Birilerini almayalım bence. Biraz chat, chatimle yayın yapmak istiyorum ben. Özledim çünkü sizi. Hep birini mi alacağız yani sürekli? Biraz sizden alayım. Bak Mina'yı aldım mesela. Mina istek atmış bana. Sizi hep... Oo, ses yankı.
Aldı.
Hoş geldin abim, nasılsın?
Aldı resmen, beni aldı, beni aldı.
Seni aldım. Nasılsın, iyi misin bakayım?
Abi aldın.
Aldım.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor, çok güzel geliyor. Göze baksanıza.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
Abi çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada beğeni milyon yapalım hadi. Beğeni milyon yapalım.
Çok teşekkür ederim abi.
Ne demek abim? Senin e, bizle hakkın, bizim hakkımızda düşüncelerin ne abim? Saçı artık böyle eski Furkan gibi kullanacağım bu arada. Peki.
Abi çok buluş
Efendim?
buluşma yapıyorsunuz. Çok güzel buluşma yapıyorsunuz.
Güzel buluşmalar değil mi siz?
Dörtlü date'ler mesela.
Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar öyle.
Çok güzel abi. <laughs>
Buluşmalar güzel geçiyor bu arada. Eğleniyoruz hep.
Bir de o kadar çok istemiştim ki.
Herkes benim için değerli. Yani hepsi hepsini seviyorum.
Abi o kadar çok istedim ki beni almanı.
Duaların kabul oldu.
Çok, çok teşekkür ederim.
Kız. Ne demek? Maskeden beni sev hediyesi. Maske hoş geldin. Ya abi başkalarını da alayım.
Resmen.
Seviliyorsun. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Ben bir... Ne oldu ya? Sesim gelmiyor galiba.
Bay bay. S S mi alıyorsun? Ne yapıyorsun kız? Burada mısın?
Alo.
Alo.
Donuyor.
Alo. Evet, rol yapıyor.
Ses gitti. Ses gitti.
Geliyor sesim, geliyor. Sen duymuyorsun. Bak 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 bak.
Ses gitti.
İyi abim, görüşürüz. Bay bay. Bana oyun yapıyordu kesin. Ee, yine sizden almaya devam edeceğim. Çünkü sizi çok seviyorum. Vallahi size konuşunca böyle gözümün kızarıklığı bile gidiyor yani. O kadar söyleyeyim yani. Ee, Allah yanlışlıkla bir şey hesabı elim çarpıyordu. Başka bir hesaba. Editleriniz çok güzel bu arada. Çok beğeniyorum editlerinizi. Bazen yanlışlıkla dediğim gibi repostluyorum ama <laughs> yanlışlıkla oluyor. Efe'nin pankeki. Merhaba.
Abi merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsın?
İyi abim sen nasılsın? Arkadaşlar bu arada üç tane daha video attım. Hepsine yorum ve favori alırsanız çok güzel olur. Daha fazlası da gelir. Destek olun video. Nasıl destek oluyorsanız olun. Kırın yani. Ekranları kırın benim attığım videolarda.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Efendim söyle abim.
Beni takip edebilir misin?
Abim şimdi burada altı bin üç yüz kişi var ailemden. Yani seni takip edersem şey olur. Anladın mı? Onlara ayıp olur. O yüzden böyle bir durum yok.
Anladım
Başka bir isteğin var mı şu an yapabileceğim takip etme dışında?
abi.
Yağmur'a profil ne Yağmur? İyi abim kendine iyi bak. Bye. Bye bye Efe'nin pankeki. <laughs> İsmi ben ama profil abla. <laughs> Ne güzel hesaba bak. Efe'nin pankeki görüşürüz. Oğlum geliyorsunuz niye sesi kapatıyorsunuz lan? Geliyorlar sesi kapatıyorlar, olmuyor böyle. Ben o zaman P PK mı atayım? Hadi bir oylama yapalım. Saçı bu arada böyle kullanacağım. Uzatacağım saçımı. Öyle karar verdim. Birileri de böyle <laughs> yapmamı çok seviyor <laughs> saçı. Neyse. Ee, ben o zaman şöyle bizim gruba da attım yayını. Bizim gruba attım gençler. Gelen gelir yani. Kadir de gelir, Hak'tan da gelir. Hak'tan çok müsait değildir. Yol, yoldaydı çünkü eve geçiyordu. İsteyen gelir yani. P K mı atayım? P K atmamı istiyorsunuz. Bakın P K atmamı seviyorsunuz. Birini alalım. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Herkes P K atmamı istedi. Sen de en baştaydın. Sana istek attım öyle.
Tamam, atalım da. Neyse.
Dur atacağız birazdan. Dur bir dakika, chat, chatimle bakışıyorum da şu an bir dakika. Allah Allah.
Neye bakışıyorsun? Ne diyorlar?
<laughs> Şu an chat çok karıştı. Eyvah, eyvah, eyvah.
Ne oluyor be?
He?
Ne oluyor?
Şu an burası çok şey oldu. Başka bir ortama döndü.
Ay, o zaman bekleyelim ortamın düzelsin.
İyi biz seninle başka zaman atarız o zaman P K. Şimdi P K atamıyorum. <laughs> Atamıyorum.
<laughs> Tamam.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar ayıp oldu. Hay P K at diyorsunuz. Kimi alayım kimi alacağım biri yok. Baştayım. Bu çıktı yani. Bu arkadaşımız çıktı. Kimi alayım kimi lan <laughs> söyleyeyim. Lan alıyorum alma diyorsunuz.
Şimdi yine birini alacağım. Bakın birini alacağım. Ahmet sağ ol. Aslan abimiz Ahmet Eroğlu. Büyük adam. Ee, bu arada bir tane şey fark edilmiş, edit yapılmış <laughs> ya. Gözünüzden de bir şey kaçmıyor ya. Siz var ya, siz var ya çok fenasınız ya. Ama seviyorum. Çok iyisiniz yani. Hepiniz çok iyi insanlarsınız. Tıpkı Efe abiniz gibi. Ee, o zaman arkadaşlar P K atayım mı, atmayayım mı? Bakın iki tane seçenek var. Atayım mı, atmayayım mı? Bana bir şey söyleyin. Siz de her gün buluşma mı yapmamızı istiyorsunuz ya? Ketçap mayonez. İster misiniz ketçap mayonezle sıkalım mı efendim? Ben oylama yapıyorum. Oylama yapıyorum hadi. Kim bilirse hadi. Anket oylama. Eğer gülmeye basarsanız P K at demektir. Eğer e, ağlamaya bas demek de şey oluyor. Yapma demektir. Tamam mı? Teyze istek atma. Eğer P K atma diyorsanız, sizden alayım diyorsanız ağlama. Kapış? Yes. Teyze atma, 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 istek atma, almıyorum, atma. Allah Allah. Ya bugün de kötü bir haber oldu. Damla ban yedi ya. Onu şimdi açtırmamız lazım. Yayından sonra direkt o işle uğraşacağım. Damla'nın banını açalım. Abiniz V I P hemen açar yani. Tüm işler bize yani, rahat olun. Biz de deriniz. Arkadaşlar bakın sonra şey diyorsunuz, birini alıyorum, insanlar ayıp oluyor gerçekten şimdi. Empati yapın, kendinizi P K atacağım kişinin yerine koyun. Siz olduğunuzu düşünün. Ben size P K atıyorum, orada herkes yazıyor atma yürü gitsin bu yoksa biz çıkarız falan, yani olmuyor, hoş olmuyor bu. İnsanlar kırılıyor biliyor yani. Kimseye de kırmak bize yakışmaz. Biz kimseden böyle babamızdan annemizden görmedik yani. Kırmayız kimseye. Her neyse o herkes demiş ki iki bin kişi şu an P K atmamı istemiş. Wow. Wow. Ama bin kişi de demiş ki sen P K atarsan ben pişt giderim. Hayırdır sen P K atıyorsun ha? Beni almazsan pişt giderim ben demiş. Bu da benim kafamda şey oldu şimdi hani. iki bin kişi at demiş. Ay arkadaşlar oylama yaptık şimdi. Çoğunlukta bunu dedi, anladınız mı yani? Çoğunluk bunu dediği için beni biraz şeye dara, dara düşürdünüz, anladınız mı? <laughs> Benim Ben o zaman P K atayım ya. Diğer kalan kitle de diyor ki sen misin P K atan ha, biz gideceğiz ona göre bak. <laughs> Akıllı ol he. Bu arada arkadaşlar son üç videoma verebildiğiniz kadar destek verin ki daha fazlası gelsin yani. Uçun kırın ekranları yani. Zaten neyse. Neyse ailem. Siz yapacağınızı yapıyorsunuz zaten. Desteğiniz için de sağ olun. O zaman şöyle yapalım mı? Bir sizden bir P K atayım. Ne dersiniz? Okey mi? Okeyse bunu koyun. Okeyse. Bir sizden alacağım, bir de P K atacak birini alacağım. Okey. Okey deyin. Okey deyin, anlaşalım. El sıkışalım bu işte. Chatimle el sıkışmak istiyorum. Tamam tamam. Okey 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 okey. Okey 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 okey. Yağmur. Bak profiline bakıp duruyorum Damla'nın küçüklüğüne. <laughs> Ben o zaman e, ilk sizden alıyorum. Tamam okey bak. Çok güzel anlaşabiliyoruz abi. Bu kadar ya, bu kadar. Ne güzel anlaşabiliyoruz. Herkes anlayışlı. O zaman benim ailemden biri varmış ama profilinde <laughs> Damla. Benim ailemden olanlar kraldır yani. F C F C candır. Her şeydir, aile her şeydir. Ailen seni gerektiğinde korur, sen de aileni gerektiğinde korursun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Ya abim sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani beni alacağını düşünmüyordum.
Senin bir edit çıktı ya karşıma. Bu senin hesap. Dur bir bakayım senin hesabın. Heh, senin edit çıktı abim karşıma. Aa ben gelen niye insanlarla konuşuyorum? <laughs> TikTok şimdi bunu bıraktı, artık insanların mikrofonunu kapatıyor ya. Ben kimseyle yayın yapmayayım diye gerçekten TikTok adamsın kanka. Burada mısın? Alo. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Alo. Kız burada mısın? Lan Allah Allah. Yok abi. Ben bu müziği açıyorum abi, arkama yaslanıyorum.
Ben şu an geliyorum abi. Şu an geliyor mu sesim?
Şu an geliyor mu?
Allah kalbimi al. Efendim geliyor mu ses?
Şu an geliyor mu?
Oh geliyor geliyor.
Şu an geliyor mu? Ay mikrofonum gitti bir anda. Vallahi şey tam olarak anlamadım da.
Şimdi ben senin editlerini görüyorum bak sen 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 var.
Evet.
Sen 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 var ya sen.
Ahmet Eroğlu da görmüş. Beğenmiş, favorilere de eklemiş.
Hangi editi?
Damfur editimi kıskançlık.
Ne diyor?
Gördünüz mü ya?
Ne alakalı, ciddi misin?
Vallahi. Vallahi atacağım az sonra onun videosunu da. Edit yapacağım ikimizle.
Beğenmiş mi?
Beğenmiş, favorilere eklemiş.
Favori eklemiş. Ne diyorsun ya?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Atınca gör atınca görürsün abi.
Allah Allah.
Arkadaşlar yayını, e, yayını kısa bir süreliğine kesiyorum.
Dedim ne alaka hani kızıyordun.
Çünkü kızın yaptığı edite bakmak istedim.
Oha. Arkadaşlar şu an şoktayım.
O yüzden şu anda e,
Evet.
Şu an biraz
Yani
yayını duraklatacağım.
şok olmuş durumdayım.
biraz şoka uğrattım evet seni.
E, yani bir bölümünü göremeyeceksiniz.
Dün attığın editi gördüm bu arada, karşıma çıktı.
Lütfen kusura bakmayın.
Yok e, şey vardı kıskanmam dedikten sonra ben.
Vazgeçtim. <laughs> Sonra bakacağım.
Kıskanmam dedikten sonra ben diye kıskanıyordu.
Kim kıskanıyordu?
Damla.
Neyi kıskanıyordu?
Seni.
Allah Allah. Allah Allah.
No Efe. No Efe. Efe no. Get up.
He o yayın.
Evet. Get up, get up.
He, Çivila falan vardı.
Evet.
He. Ahmet bunu favori mi eklemiş?
Evet. Atacağım az sonra.
Şaka yapıyorsun sen, yok inanmıyorum ben sana.
Yok atacağım az sonra bakarsın.
Allah Allah.
<laughs>
Baktım da yayında mı değil diye.
Yani. Allah'tan yok.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Şu an harbi garip durumlardayım yani. Şu an bayağı şok ettim biliyor musun beni? Şu an altı bin yüz kişiyi de şok ettim. Ne oluyor bir anda anlamadım yani.
Sen de beni alarak şok ettin abi.
Abim sen benim ailemdensin. Sen benim baş tacımsın.
Evet, teşekkür ederim.
Benim için çok değerlisin sen. Çünkü benim ailemin bir... Lan
<laughs> Taraftar çıldırdı iyice.
Ahmet geldi. Hediye attı. Sana mı attı?
Aha. Bana mı attı?
Versin hediyen için sağ ol. <laughs> Ya hesabın adına bak.
Ha.
Sana mı attı?
Vallahi bilmiyorum ki ben şu an.
Allah sana attı. Gülmül attı.
Aa.
Ben bilmiyorum Ahmet.
<laughs>
Bir şeyler geldi de kulağıma, bilmiyorum ben kanka.
Abi bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok Ahmet, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok geliyorum.
Ya kız sen var.
Ya ama direkt çektim yayına yani.
O var. Ne yaptı çocuğu? Yayını mı paylaştırdınız? Neyse abim kendine iyi bak.
Ya, ayıp ama. <laughs> Görüşürüz. Dikkat et abi.
Görüşürüz bay bay. Editlerini beğeniyorum, hadi bay bay.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah Allah. Arkadaşlar. Bir başka renkte bakıyor gözlerim. Alayım mı birini yayına? Kaç dakika yapmışım ben? Bakın bugün yorgun halimle bile yirmi dakika yapmışım şu an ya. Elimi sıkın. Tebrik edin beni. <laughs> Bu halimle yapıyorum ya yani. Helal olsun. O zaman hadi yine misafirden gidelim. Ee, şöyle birini alıyorum. Bak sen çıkamazsın aklımdan. Sen çıkamazsın aklımdan. Bu şarkı şu an çok kafamda. Kafamda dönüyor bu şarkı. O yüzden abim
Abi. Abi inanamıyorum.
sen çıkamazsın <laughs> aklımdan. Hoş geldin. Adın bak adın çok dikkatimi çekti.
Abi aslında tam şarkı aslında tam yazacaktım. Ee, TikTok izin vermediği için fazla kelime ol- e, harf olduğu için izin vermedi.
Evet. Aha.
O yüzden kısasını yazdım.
He, iyi yapmışsın. Ahmet gel şu yere gel gel bir selamını ver. Sese katıl bir. İyi abim iyi yapmışsın ya. Arkadaşlar uzun yayın şöyle açacağım.
Of ya ben de katılmak istiyorum.
Yarın açacağım. Yarın uzun bir yayın yapacağım zaten. Çok üzerimde şu an yük var yani, yorgunluk vesaire çok şey var. Şimdi genel onlarla da bir uğraşayım. Ben şimdi bir kapatayım. Yarın hepinizi bekliyorum yayına. Kaçta açayım sizce? Kaçta olsun? Kanalım var benim. TikTok kanalım var. Herkes gelsin oraya. F Y Ç F C duyuru panosu. Profilimde var. TikTok profilime girin. Bu arada arkadaşlar şöyle artı butonundan takip edin de dört yüz olalım artık. Ailemiz bir dört yüz bini hak ediyor yani. Daha yapacaklarımız çok var. O yüzden bir takip edin, dört yüz bin olalım yani. Allah çıktı kız. dört yüz bin olalım arkadaşlar. Adım adım dört yüz bine gidiyoruz. Olalım.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Vallahi
Nereden katılıyorsun?
e, Azerbaycan'dan.
Hoş geldin. Bakü'ye selamlar.
Olay ne ki kanka az önceki, ben anlamadım.
Ne olayı?
Hediye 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 attım sana normal.
Kanka sen gelmeden önce bir olay anlattı da yok bir şey, boş ver.
Dedim kesin benimle ilgili bir olay anlatıyordu. Ben de üzerine denk geldim de.
Aa, yok be kanka, ne sen?
Yok be kanka.
Yok be kanka.
Yok be kanka.
Yok be kanka. Değil mi arkadaşlar, yok yani.
Ben chatimde bir hasbihal yaptım.
Tamam yarın, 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 yarın. sekizde, sekizde yayındayım. Daha erken de açabilirim. Kanala gelin, oradan paylaşacağım.
Beraber.
Öpüyorum hepinizi. Ahmet kapatıyorum şimdi.
Kapatıyor mu?
Aynen.
Evet, yarınki yayına bekliyoruz hepinizi. Bomba.
İyi hadi görüşürüz. Ahmet bay bay.
Gözleri kıpkırmızı ha.
Evet yorgunluk. Ne yapayım işte, çalışma.
Evet.
Biraz.
Öpüyoruz hepinizi. Kendinize bakın. Kan görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar hadi bay bay. İyi geceler herkese. Öpüyorum sizi. Bu da öpüyor. Bu da öpüyor. Onlar arkadan avlarlar. Düşmanlar arkadan avlarlar. Biz tek başımıza dimdiyiz. Öpüyorum sizi. Okullar da yok tabi, rahatsınız. Okulunuz da yok tabi. Ee, hayat size güzel. Hayat sana güzel Mero. Siz ne yapacaksınız şimdi Furkan, Efe, Efe siz ne yapacaksınız? Ben yayını kapatıyorum. Hani ne yapacaksınız? Neyse. Yarın bekliyorum sizi. Hadi görüşürüz herkese arkadaşlar. Bay bay. Bay yazın, bay bay yazın yoksa kapatmam. Bay bay yazın. Bay bay yazın. Öpüyorum hepinizi. Son iki, üç video, dört video diye gidin uçun ödüyor. Uçun ödüyor.
Aa, kapattı. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.